Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Karantina günleri iyi geçiyordur. Biz de evde sıkıldık ve bu videomuzda bisiklet toplayacağız. Bisiklet nerede? İşte burada. Corelli marka bir bisiklet arkadaşlar. Kızımın bisikleti çok küçüktü. Hatta şurada görünüyor. Şu küçücük olan pembe bisiklet çok şükür büyüdü ve daha büyüğüne binecek yaşa geldi. Biz de ona bir sürpriz yaptık. Sabah şu anda erken, saat 9 falan. Ve bisikleti geldi. Şimdi kutuyu açıp birlikte toplayacağız, bakacağız nasıl bir şeymiş. Hem arkasına gelince zaten görüyorsunuz Corelli'nin Regina J20 modeli. Kız bisikleti hep birlikte açalım. Bakalım nasıl bir şeymiş ve birlikte toplayalım. İnşallah içinde takımı taklavatı vardır. Yoksa bizde hiçbir şey yok. Sadece bir tane şurada pensemiz var. Burası bizim balkon. Bu karantina yasak günlerinde en çok vakit geçirdiğimiz yerlerden birisi diyebilirim. Hadi başlayalım. Kızlar bir tanesini kesmiş. İkinciyi kesmek de bize kaldı. Şurada zımbalı. Zımbaları böyle çekip kopartacağız. Başka çaresi yok. 1, 2, 3. Saymaya alıştık yani. Motor toplarken, vidaları sıkarken. Saymaya alıştığımız için artık devam. 1, 2, 3. Made in Turkey. Türk malı arkadaşlar. Yurt dışındaki arkadaşlar hem görsünler Türkiye'de üretilen bisikletler. Şöyle bir tane kutumuz var. Büyük ihtimal içinde ufak tefek cıvataları falan var. Onu oraya bırakalım. Devamında zaten toplu gelmiş neredeyse. Çok bir işimiz olmayacak. Şöyle. Şöyle bir bisiklet görüyoruz. Şimdi kağıtları falan var. Bu kartonu bir kenara koyalım. Ayağı bile var. Sadece bir ön tekeri takacağız ve direksiyonu, gidonu takacağız. O kadar. Zaten neredeyse hazır gelmiş. Lastiklerinde bile hava var ama az, düşük. Onun için birazcık hava basacağız.
Şunu da söyleyeyim. Resimde gösterdiği birebir bisiklet değil arkadaşım. Yani direkt resimdeki bisiklet olmadığını şu ön maşadan anlayabiliyorum. Oradaki maşa şöyle geliyordu. Şuraya doğru inceliyordu. Ama bunun ucunda şöyle bir parça var. Bu da benim tabii ki takıntı yaptığım mevzulardan birisi. Abicim resimde neyse bana onu gönder diye söylemekten kendimi çekemiyorum yani. Şuradan fren telimizi çıkartıp papuçlarımızı açıyoruz. Ve bisiklet ayakta. Şunu da bir açalım. Evet, güzel bir bisiklet. Hayırlı uğurlu olsun Fatma Deniz. Güzel mi? Ha? Kızım kameranın arkasında. Şöyle bir plastiğimiz var. Bunu biraz daha gevşetmek gerekecek. <clears throat> Kutuda inşallah alyanı vardır. Dönük olmasın. Senteyi almayı unutmayalım. Evet. Şimdi sıra geldi kutuyu açmaya. Kutunun içinde büyük ihtimal sele mi diyorduk? Selemiz var. Bakalım içinden ne çıkacak. Vidasıdır. Şu ön tekerin somunları falan herhalde burada. Çünkü orada çıkmadı. Oo, selesi de güzelmiş. Şöyle bir selemiz var. Kutusundan çıkartayım. Koreli Kids diyor. Kalite olarak işte diyorum. Fena değil. Koltuk. Sele borusu da bunun içinde. Kelepçesi de burada olması lazım.
Şöyle.
Reflektörler onlar.
Arka reflektörü bile var yani. Şunlar pedalları. Bu pedallar plastik. Çok ağır değil. Ama alüminyumuyla daha sonra modifiye edebiliriz. Şöyle kalsın. Şimdi yaklaş istersen, yakından gel. Emirkan. Emirkan bu arada kameramanlığımı yapıyor. Gel, yakına gelebilirsin istersen. Şöyle yakından gösterebilirsin. Yapı olarak alüminyum kadro. Hafif olsun diye alüminyum kadro istedim. Şu bildiğim ve hatırladığım kadarıyla şu şekilde şuraya geliyor diye hatırlıyorum. Bunu takmadan önce şu koltuğun burayı takarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Fakat 13 anahtara ihtiyacımız olacak. 13 anahtar şu anda elimizde olmadığı için penseyle sıkabiliriz. Evet. Alyana da ihtiyacımız olacak. İçinden aynen düşündüğüm gibi takım çıkmadı. Onun için ne yapacağız? Kendi takımımızı kendimiz bulacağız bir şekilde. Ön tekerleklerin somunlarını da üzerine tutturalım. Şimdi koltuğu penseyle sıkmayacağım. Sebebi de şu, somunlar boyalı, siyah boyalı. Penseyle sıkarsam muazzam derecede çizilecek. Çizilmesini kimse istemez herhalde. Ben de istemem. Somundur. Ne olacak sanki diyenler de vardır illaki ama yok abi, çizilmesin. Çünkü bir kere takılacak oraya ve uzun yıllar kalacak orada. Evet, şimdi gelelim frenlere. Frenlere de aynı şekilde 5 alyan. Biz takımları bulalım, dönelim. Biz daha bisikleti tam toplamadan küçük hanım süslemeye başladı. Ne yapıyorsun?
Yıldızları.
Yıldızları mı takıyorsun?
Aha.
Kaç tane taktın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Kaçıncıyı takıyorsun?
9. Ulan.
Tamam. Bizim dükkan Şu görünen büyük ağacın bir arkasında, yani evden arası maksimum 300 metre kadar falan ve Emirkan takım almaya gitti şimdi oraya. Emirkan takımları getirecek ve bisikletimizi toplamaya devam edeceğiz. Ben de yardım edeyim bari, şu lambayı takayım. Bu lamba şöyle aralar var burada. Böyle üçgen şeklinde ayrılan ve bir de paralel olan aralar var. Paralel olan boş bir araya takalım biz bunu. Şuraya takabiliriz mesela. Şu şekilde geliyor. Şöyle olursa görsellik açısından daha doğru olur. Öbür türlü biraz terste kalır diye düşünüyorum. Onun için biz böyle takalım. İyi yaşa. Ömrün uzun olsun. Sağlıklı, hayırlı olsun. Şurada bir kanalı var. Aynı şekilde aşağıda da şöyle taktık. Hafif çevirince oturur herhalde. Daha önce bisiklet toplamışlığım. Çok küçük yaşlardayken toplamışımdır herhalde. Evet. Şöyle kalsın. Gayet sağlam da oldu. Şimdi geçelim arka tarafa. Bir tane daha var. O da arkanın. Bakalım küçük hanım burada neler yapmış. Ne yaptın?
3 tane yıldız.
Bunları da takıyorsun. Taktın yani. Ben kameraya çekerken kamerayı tutunca sen yapamıyorsun sanki. Ha? O kapalı, açık değil o bak. Bak onun kanalı yok. Bekle. O yüzden seni uğraştırıyor. Çevir tersini. Kanalı yok bak, görüyor musun? Kanalı açılmamış onun. Yarıda kalmış. Kanal olmadığı için oturmuyor. Anladın? Onun için onu es geç, kenara koy. Diğerlerini takmaya çalış. Onun da kanalı yok galiba, değil mi?
Ne?
Onun var. Tak bakalım. Oo, gördün mü? Kanalı olan şık diye oturuyor rahatça. Tamam, dur. Şöyle çevirelim. Halıyı kirletmeyelim, anne bizi döver. Tamam. Tamam. Başka var mıydı? Şuraya da tak bir tane. Arada boşluk kalmasın. Tamam. Bir tane de buraya tak. Hatta şuraya da takabilirsin. Evet. Bir tane gene buraya tak. Şuraya.
Tamam. Artık kanallı olanları kendin seçebiliyorsun değil mi? Buraya da tak. Bak şuna tak. Tamam. Diğerlerini de öbür tarafa takarız birazdan. Şunu ben yerine şuraya takalım bunu, olur mu? Şöyle görsellik açısından.
Hemen yapacağız.
Reflektör önemli. Süs değil bu. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Süs olmadığını. Emniyet açısından yandan gelen araçların farı çarptığı zaman reflektör ışıyacak, parlayacak ve bizi fark edecekler.
Oo.
Aynı şekilde şurada da var. Onu da taktık yerine. Zaten gece kullanmayacağı için problem de yok. Ne oluyor? Ne olmuş? Bu reflektörden oraya ışık vuruyor. Adı üstünde reflektör. Anladın kızım? Aferin sana. Regina'yı bayağı bir topladık. Şimdi Emirkan gelsin. Devam edelim. Başka lastiklerinde hava yoktu. Ön lastikte hiç yoktu. Havasını bastık. Bir de şöyle sibopta yanan lambalar var. Şöyle. Ondan öncesinde sipariş etmiştik. Onu taktık. Lastik havamız gayet güzel. Şimdi frenleri bağlayacağız. Fren telini şuradan vidasını gevşeterek fren telini yerine geçireceğiz. Bunları geri çekebilmek için şöyle yan koymuşlar. Bir tur daha çevirmem gerekecek. Derya. Merhaba. Evet, bu arada kızım kameramanlığımı da yapıyor. Teşekkür ederim sana. Fatma Deniz. Şu şekilde tam birleştirerek sıkıyoruz. Lastiğe değmediğinden emin olalım. Ben çocukken bir kere bu papuç lastiğime değmiş ve lastiği şuradan kesmişti. Onun için papucun lastiğe değmediğinden emin olmak şart. Fren papucunun fren diskine değmemesinden emin olmamız gibi bir şey bu. Gel bu taraftan. Şuradan şöyle çek. Tamam. Şöyle. Bunu da aynı şekilde gevşeteceğiz. Gevşetelim mi? Gevşettik. Evet. Aynı şekilde. Kapatalım. Hatta direkt telini takalım. Ayarını öyle yapalım. Olur mu kızım? Şöyle şurada bir kanalı var. Kanaldan içeri taktık. Ve körüğünü de taktık yerine. Ayar bu kadar basit. Ve şimdi de papuçumuzu sıkıyoruz.
Bir saniye. Evet. Burada bir şeyleri doğru ayarlamamız gerekiyor gibi bir his var içimde. Ona bakacağım birazdan. Şuradan telini biraz daha kısaltacağız sadece. Ama biz yine de öncelikle şu papuçlarımızı bir sıkalım. Şöyle. Papuçlar tam basılıyken sıkmamız gerekiyor ki papuçun basış pozisyonu normal olsun. Yani yamuk olmasın. Paralel bassın diske diye. Şimdi bakalım şuradan. Çok boş gördüğünüz gibi. Frenimiz bomboş. Gösteriyor musun kızım? Şöyle baktığımız zaman çok boş. Buradan doldurabiliriz fakat yeterli olmayacaktır. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Şuradan göster kızım. Şuradan gevşeterek, ki çoğunu zaten biliyorsunuzdur. Ben alışkanlığım gereği her şeyi anlatıyorum sizlere. Evet. Şuradan kontrol edelim. Bir daha göster bakayım elimi. Hı. Tamam. Olmadı. Bir daha boşaldı. Tekrar. Yani niye böyle oluyor? Ben hemen anlamaya çalışayım. Aleykümselam. Takımlarımız da gelmiş.
Oo.
Evet. Şimdi tut bakalım. Evet. Yeterli olacaktır. Şu da neden böyle tam net hareket etmiyor, ona da bakacağız. Şimdi devamında direksiyonumuzu ayarlayalım mı kızım? Direksiyon ayarlarken şöyle ön tekeri kadroyla paralel hizaya getirerek, Emirkan doğru mu yapıyorum?
Şey mi? Şu orta göbek vidasından diye biliyorum şunu. Öyle ayarlanıyor diye biliyorum ben.
Direksiyon rota ayarını yapıyorsun. Dur.
Emirkan biraz yanlış biliyor. <laughs> Emirkan, sen biraz yanlış biliyorsun galiba. Tam düz olarak ayarladık. Yüksekliği iyi değil mi kızım?
Hı hı.
He?
Hı hı.
Yeterince sıktık. Tork anahtarımız yok. Kusura bakma. Kızlar bile biliyor tork anahtarının ne olduğunu. Frenimiz de tutuyor. Sıra geldi koltuğumuzu sıkmaya. Dünyası çivisi var mı? Şöyle. Koltuğumuzun penseyle sıkmadık çizilmesin diye, değil mi kızım? Bak sen yaklaştırırmış da. Dur bakayım. Evet, gayet iyi, güzel. Boyu iyi değil mi koltuğun? Tamam. Çok sıkmayalım. Yeterli bence. Azıcık daha yoklayacağım. Dönmüyorsa tamamdır bu iş. Şimdi sıra geldi pedallara. Değil mi kızım? Pedallara geldi sıra. Tut buraya. Yine makasla açalım mı?
Hı hı.
Ve Milada. Gerek yok. Ben açarım. Şu sağ taraf, bu sol taraf. Neden böyle bir şey yazmışlar? Çünkü şuradan baktığımız zaman ben sol tarafın, yani buranın ters diş olduğunu görebiliyorum. Nerede kamera? Parmaklarını çek kameranın önüne. Heh. Sol taraf ters diş. Yani sökme tarafına doğru takabileceğiz. Şu anda sökme tarafına doğru çeviriyorum ve takıyorum.
Sökme tarafı.
Sökme tarafı, evet. Evet. İyice sıkalım, gevşemesin değil mi kızım? Amatör bir toplama oldu tabi. Bu tarafı da takalım.
Bu gevşemez herhalde. Senin öbür bisikletininki dün mü gevşemişti? Evet, geçen gün de gevşemişti değil mi?
Hı hı.
Tamam. Başka neyimiz kaldı?
Süslerimiz.
Süslerimiz kaldı. Diğer süslerimizi ver. Onları da gösterip kamerayı kapatalım. Videoyu kapatalım. Bir de bunlar var. Bunları da taktık mı? Şöyle gel bakalım bu tarafa. Corelli'miz.
Hazır.
Corelli Regina'mız hazır. Hayırlı uğurlu olsun Fatma Deniz. Arkadaşlar, evde can sıkıntısından çekmiş olduğum bir video. Umarım ya usta bunda niye çektin demezsiniz. Yaşadığımız bazı şeyleri böyle kesit kesit paylaşmaya çalışıyoruz. Hepsi bundan ibaret. Çocuk mutlu oldu işte, onun mutluluğunu paylaşalım dedik. Bisikletini toplayalım dedik. Hep birlikte topladık. Umarım bu karantina günleri bir an önce geçer ve hepimiz eski düzenimize kavuşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.